Alo.
Alo.
Ha.
Abi. İş var mı iş?
Alo. He?
Abi iş var mı iş?
Ne?
İş diyorum, iş var mı var mı?
Alo.
Alo abi, sağır mısın ya?
Söyle kardeş, sen kim sordun? Sen tabii. Söyle, ne diyorsun?
Ya benim bir arkadaşım aradı. Tamam mı?
Anlamadım.
Dedi ki sana dedi iş bulacağım dedi. Senin numaranı verdi bana. Git bunun yanında çalış dedi. So ya bilmiyorum.
Ne işi ya? Sen kimsin?
Sen nerede oturuyorsun?
Sen kimsin? Kimsin? Senin ismin nedir?
Ya ben Benson.
Ne?
Benson Benson.
Ne?
Ya ben Rusya'dan gelmişim ama Diyarbakır'da doğmuşum. Babam Rus'tur. Tamam mı? Benim adımı Benson koymuş.
Senin baban Rus mu?
Ne oldu? Duyamadım.
Baban Rus mu?
Evet Rus Rus. Hatta o Rus'un önde gideni.
Baban Rus mu?
Evet.
Baban Rus mu? Sen kimsin?
Ya ben Benson Benson. Benson Fırat.
Kardeş bana, teyze bak.
Ya efendim?
Lan oğlum, sen gibi konuş lan.
Ya amca. Ya ben Diyarbakır'da doğdum ya.
Oğlum lan, ne yapıyorsun lan?
Ya amca lütfen ya, ne yapıyorsun ya, küfür etme bence. Yani birbirimizi kırma.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Bak ben kendim bak, yalan ulan. Affedersin de yapıyorsun lan, köpek.
Ya amca. Ya amca, ya amca bir hikaye, hikayeyi dinleydin amca ya. Vallahi çok abartıyorsun ha.
Lan oğlum, lan oğlum bak, moralimi bozma. Şimdi savcılığa vereceğim bak. Ya.
Ya amca. Gerçekten ya ben iş arıyordum. Arkadaşının numaranı verdi.
Daha sen kendi bana mı arıyordun? Lan durma lan. Sen Gizli numaradan niye arıyorsun?
Ya amca benim arkadaşım bu numarayı verdi. yirmi beş otuz yedi.
Arkadaşın kim?
Sonra arkadaşım mı?
Arkadaşın kim?
Arka, arkadaşım Mehmet.
Mehmet kim? Mehmet kim?
Ya benim arkadaşım dedi ki bu numarayı al dedi. Tamam mı? Sana yardımcı olacak iş bulmada dedi.
Tamam iş bulurum.
Nerelisin amca sen? Nerede oturuyorsun?
Bak kuzey kirada oturuyorum, sana iş bulurum. Gel bizim evi temizle.
Harbi mi? A
Ha. Gel bizim bahçe bahçeyi temizle, sana günlük on milyon para veririm.
amca amca para için bokunu bile yerim amca vallahi ya.
Olmaz mı?
Vallahi adres ver geleyim amca. Yalnız benim adres ver geleyim amca.
Ne? Ya oğlum bak ben lan. Lan hıyar oğlum, ben ışık lan.
Efendim amca anlaşılmıyor.
Oğlum sen nereden arıyorsun?
Ya amca ben şu an Antalya'dayım, tamam mı? Arkadaş dedi işte bu bura, bulacak sana iş dedi. Tamam mı?
Antalya'da mısın?
He. Sen nerede oturuyordun amca, unuttum ben ya.
Ben de Antalya'da oturuyorum.
Vallahi mı?
Nerede oturuyorsun? He, nerede oturuyorsun?
Ben Kemer tarafında oturayım amca ya. Cebimde beş kuruş para yok. Bu da Pepsi'den kalan dakikalardan geçineyim ya.
Ben de Şafak, ben de Şafak masasında oturuyorum.
Vallahi mı amca?
He, Şafak masasında oturuyorum ha.
Amca ya ben geleyim oraya da benim cebimde beş kuruş para yok. Ben dolmuş parasını nasıl vereyim amca ya?
Ben ben veririm. Söyle bir şey beni oraya götürmem veririm.
Bana nasıl bir iş bulursun amca ya?
Peki sen gizli numaradan niye beni arıyorsun?
Efendim?
Sen beni gizli numaradan niye arıyorsun gizli numaradan?
Ya benim ya benim telefonum bozuk. Ya arkadaş gittim yüzüncü yıla, tamam mı? Orada hani dükkanlar var ya. Orada dük
Sen numaranı çıkarar mısın savcılıktan?
ya hani şu yüzüncü yılda telefoncular var ya. O bana yetmiş liraya kakaladı amca ya.
Sen numarayı şimdi savcılıktan çıkarar mısın? Savcılıktan numaranı çıkaramam ben.
Çıkarılmıyor amca valla, ben telefon telefon numaramı da bilmeyeyim ki. Ben sadece
Sen numaranı çıkarar mı? Savcılıktan alet numaranı çıkarar, savcılıktan şimdi numaranı çıkarar mı?
telefon çakma bozuk sim kartı diye bir şey bilmeyeyim ben.
Lan oğlum, sen kimsin? Bak doğru söyle. Ben tanıdık geliyorum. Bak doğru söyle. Bak şimdi size savcıdan veririm ha.
Ya amca ben ya ya amca bak gerçekten bak ben iş bulmak için aradım. yirmi beş otuz yedi son iki son dört tanesi.
Oğlum bak, şimdi Söyle sanki bir bak şimdi seni savcılığa veririm. Bak kafamı da bozma. Sanki bir ismini söyle sana iş bulamadım.
Ya amca inanmıyorsun herhalde. Benim babam Rus. Ben annem de Türklü. Tamam mı? Benim babam adımı Benson, soyadımı da annem Fırat koydu.
Ya oğlum sanki bir ismini söyle. Bak bana önce şimdi sen bak sen söyle şimdi seni savcılığa veririm. Bak söyle.
Ya amca val ya amca ben Diyarbakır'da doğdum. Benim annem babam beni on dört yaşında
Onun numaranı nereden aldın? Numaramı nereden aldın?
ya arkadaşım verdi ya arkadaşım.
Arkadaşın kim?
Ya arka ya yanlış numara vermiş bilmiyorum. Amca yirmi beş otuz yedi numarasını verdi bana. Son dört haneli.
Kardeş, bu ben şimdi sen nereden arıyorsun? Sen gibi konuş bak şimdi cidden seni savcılığa veririm. Bak bana böyle şey etme. Sen gibi konuş, sen nereden arıyorsun? Ne yapıyorsan? Söyle. Dalga geçiyorsun, bakın dalga geçiyorsun ha.
Ya amca dalga geçecek ne var ya? Vallahi ben iş arıyorum ya. Ya iş aramak için saat akşamların beşine kadar gidiyorum. Beşte de nasıl bir iş aradığımı sen düşün amca ya.
Kardeş, sen şimdi ne yapıyorsun?
Efendim? Alo amca.
Ben Arzu, Arzu'yu tanıyor musun Arzu, Arzu?
Hayır amca ben hiç kimseyi tanımıyorum ki. Ben Diyarbakır'dan geldim ya. Ya Kemer'de de beni burada bıraktılar. Evim bile yok doğru düzgün ya.
Oğlum bak sen yalan konuşuyorsun. Sana bak yarın görüşürüz, seni savcılığa vereceğim yarın. Şimdi yok daha çıkar bak yalan konuşursa seni mahvederim. Bak seni çıkartırırım ha. Benim de saatte çıkartırım ha.
Amca ben... Amca ya hemen özel numaradan da arayanları da hemen şey yapmayın ya, telefonum bozuk.
Oğlum bana bak bana. Bak hani imza saati içine bak seni çıkarırım nerede oturduğunu.
Amca ben nereden bileyim telefon numarasını?
Bak seni çıkartırım.
Ben nereden bileyim telefon numarasını ya? Telefon numarası nasıl bakılıyor ki bilmiyorum ki ben.
Oğlum. Benim imza saati imza bak seni çıkartırım. Nerede oturduğunu, nerede aradığını, hangi şeyde aradığını bak seni çıkartırırım ha.
Amca anlıyorsan vallahi Arap olayım he. Yani alsınlar beni Araplar şey yapsınlar yani, o derece hiçbir şey anlamıyorum amca ya.
Ne yapıyorsun? Sen Antalya'da yaşıyorsun, sen nerede oturuyorsun? Sen ben numaramı kimden aldım onu diyorum. Numaramı kimden aldım bu numarayı?
Ya amca ya ar- Kemer'den bir arkadaştan aldım. Dedi ki Antalya'da dedi, içlerinde dedi oturuyor dedi.
Yemin ederim.
Ya çalıştım çalıştığım yerden aldım amca, çalıştığım yerden bir arkadaş ya.
Ee, arkadaş kim oğlum, arkadaş kim?
Ya amca tanımıyorsan yani şey yani o seni tanımıyorsa sen ben sana nasıl vereyim o numarayı amca ya, arkadaşımı niye satayım boşuna?
Ne yapıyorsun? Sen arkadaşın ismini deme, bak sen nereye tanıyorsun? Lan telefona.
Ya amca tamam ya Allah Mehmet Öztürk ya, Mehmet Öztürk.
Ağzını amına koyarım bak. Benim
Ya amca küfür etmeye gerek yok yani. Vallahi Mehmet Ö- Mehmet Öztürk'e de söylerim seni. Yanlış numara vermiş ya.
Kardeş, oğlum çok konuşuyorsun.
He.
Yavrum bak ben diyorum. Sen kimsin? İnsan gibi konuş.
Ya amca ben Benson Fırat. Ben ben Amca Benson Fırat.
Biliyor musun?
Tamam mı?
He?
Ben Benson Fırat. Benson Benson.
Oğlum ben sana sana iş veremem. Ben bunu bir tabii şey yap.
Ya
Başıma sen sana bunu oğlum. Tamam.
Ya amca bak lütfen bak beni küfüre teşvik etme lütfen.
Ne?
Beni küfüre teşvik etme lütfen amca ya. Ya, ya ama oradan küfür sallıyorsunuz olmuyor yani. Amca ben kimim biliyor musun? Ben kimim biliyor musun? Amca ben kimim biliyor musun sen? Ben yarrağımın başı.